Almeda Abazi Survivor Ünlüler, Gönüllüler ve Yok Böyle Dans yarışmalarına katılmıştır. Ayrıca Survivor All Star yarışmasına iki bin on beş yılında katılmıştı. Peki Almeda Abazi kimdir? Almeda Abazi aslen nereli, kaç yaşında? Almeda Abazi Survivor'a ne zaman katıldı? İşte detaylar. Almeda Abazi Sayışman on üç Şubat bin dokuz yüz doksan iki Tiran, Arnavutluk asıllı Türk model ve oyuncudur. iki bin sekizde Miss Globe Kainat Güzeli yarışmasını kazanmıştır. Oyuncu eğitimi almaktadır. Lise eğitimini İstanbul Özel Tarhan Koleji'nde tamamlamış, İstanbul Aydın Üniversitesi Bilim Sanat Akademisi Oyunculuk Bölümünde eğitim almıştır. Eğitimine Sakarya Üniversitesi Devlet Konservatuvarı öğrencisi olarak devam etmektedir. Oyuncu Tolgahan Sayışman'la on üç Şubat iki bin on yedi tarihinde Los Angeles'ta evlenmiştir. Şu ana kadar Konak ve Show Business filmlerinde ve Ayrılık adlı T R T dizisinde rol almıştır. Ayrıca Survivor Ünlüler, Gönüllüler ve Yok Böyle Dans yarışmalarına katılmıştır. Muhteşem Yüzyıl dizisinde Valeria adıyla yer almıştır. T V sekiz kanalında Murat Ceylan ile birlikte Para Bende programını sunmuştur. iki bin on beş yılında tekrar Survivor All Star yarışmasına katılmıştır.